Bunlar, bu anlattıklarım hep gerçek hikayelerle, gerçek operasyonlarla desteklenmiş şeyler. Onu da belirteyim. Ee, neticede alkol almış ve şuuru tam manasıyla yerinde olmayan, mukavemet gücü tam manasıyla yerinde olmayan kişilerin bir madde teklif edildiğinde sağlıklı bir beyinle onu reddetmesi alkol almış bir gence göre çok daha zor. Dolayısıyla bilinen bilinmeyen tüm maddeler de alkole karıştırıldığı için sigara ve alkolden gençlerimizi uzak tutabilirsek, onların bu alışkanlıklara girmesini önleyebilirsek aslında narkotik maddelerin de çok büyük ölçüde onların hayatına girmesini önlüyoruz. Bunu hırsızlık gibi düşünün. Hırsız bir kata bakıyor. Bir dairede çelik kapı var, üç tane kilit var, tüm önlemler alınmış ve alarm var. Diğer daireye bakıyor. Kavak ağacından dandik bir kapı, kilidi de dandik gözüküyor. E şimdi orayla vakit kaybedeceğime burada benim daha kolay açabileceğim, daha kolay elde edebileceğim bir kilit var diyerek vakit hesabı yaparak ona bakıyor.